Yaşa, bravo.
Yüzükler takılmış mıdır?
Boş ver şimdi kim? Düşünme bunları.
Kutlamaya geçmişler demek.
Son kutlamaları olur inşallah.
Bu ne biçim laf İpek?
Ateş düştüğü yeri yakıyor vallahi. Şu kızın haline bak.
Bu kadar şey yaşanırken ben burada bekleyemeyeceğim ha.
O ne demek şimdi Allah korusun?
Benim Murat'ı görmem lazım.
Niye?
Ona söylemek zorunda olduğum şeyler var çünkü.
Ne söyleyeceksin aşırı Allah korusun?
Bana hiçbir şey sormayın.
Ya Hayat delirme ya.
Delirdim tamam mı? Delirdim. Evet ben delirdim.
Bir tane ne olur var mı? Bak annen duyacak şimdi.
Duyarsa duysun. Her şeyi itiraf ederim. Öyle giderim gerekirse. Ben gözümü kararttım. Benim bu gece Murat'ı görmem lazım.
Tamam.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Derya Hanım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Canım iyi akşamlar. Ay ilk defa kız nişanladık. Çok heyecanlı. E artık ikincisinde falan olaylara iyice hakim oluruz değil mi kızım?
Anne ya. Murat benim tek ve son aşkım.
Aman neyse ne.
Asuman, bir yastıkta kocasınlar inşallah diyeceksin.
İyi geceler Didemciğim.
Canım yine ailem, sizi de öpüyorum. Hoşça kalın.
Hadi minnoşlar bay bay. Görüşürüz bay bay.
Görüşürüz minnoşlar. Bay bay.
Ay. Ay. Ben ömrü hayatımda böyle bir şey görmedim.
Eh artık beni de öpüp başınıza koyarsınız anneciğim.
Kafaları indirimden falan almışlar herhalde. Yani abi sana da büyük geçmiş olsun artık.
Geçen bir şey yok. Kabus daha yeni başlıyor.
Yuttu mu sence? Yuttu yuttu. Var ya, Emine teyze Hayat'ın yerindeki yastıkları yutmasaydı biz çoktan hapı yutmuştuk Aslı. Ya sen Hayat'ı hiç böyle gördün mü? Kız delirmiş gibiydi. Yaşadıkları hiç kolay değil, normal. Hayır bize de bir şey söylemedi ki. Ona da bozuluyorum. Ne konuşacak acaba şimdi, işi yoksa bütün gece merak et dur. Yüzüne tükürmeye gitmiştir. İnşallah. Bence açık açık aşkını itiraf edecek. Onun için gitti. Bence kapsamlı bir küfür edip konuyu kapatmalı. Şey de söyleyebilir. Murat'ın o gece söylediklerini hatırladığını da söyleyebilir. Aman neyse ne canım işte. Gitsin bir kafasını boşaltsın. Kendini rahatlasın. İçindekileri döksün de. Kendine zulmetmeyi bıraksın, ben başka bir şey istemiyorum. Ay gece gece başına bir şey gelmez değil mi, Allah korusun. Gelmez. Onun koruması kim bir düşün bakalım. Ay bak aklıma geldi gene sinirlendim. Bütün bu olanlar var ya, hep o Kerem'e yaradı. O Kerem Efendi yatsın kalksın hayata dua etsin. Yoksa ben onu hayatta affetmezdim.
Maşallah senin ağzından da bal damlıyor baldız. Bu saatte bu kadar sohbeti kafam kaldırmaz benim.
Kusura bakma Kerem ya. Hiç sohbet havamda değilim.
Ya Murat'a da sordum söylemiyor. Bari sen anlat.
Ben de bilmiyorum ki. Öğrenince sana da anlatırım.
Bir arada olabilmek ne mümkün, bir arada kalabilmek imkansız. Seneler alıp gitmiş ne var ne yoksa her şeyi. Geri dönmek inan işten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa Hep bile bile her şeyin bittiğini. Geri dönmek inan işten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini. Sonradan kor, sonradan kor, ayrılıklar an be an akıp gider, akıp gider zaman sana aldırmadan. İnanılmaz değişen ben miyim? İnanılmaz. Bu yabancı da kim? Sen misin? Böyle uzak veda sözleri söyleyen. Geri dönmek inan işten değil, hani.